Herkese selam. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine rehber videosuyla karşınızdayız. Rehber videoları candır biliyorsunuz ki, o yüzden süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi MyClub için bilgi vereceğim ama e, MyClub'da biliyorsunuz hücum talimatı ve defans talimatını e, kontrol edemiyoruz. O yüzden ben buradan kontrol edebildiğim tarzda bir size bilgi vereceğim. Siz bunu uygun, yakın teknik direktörleri kontrol edebilirsiniz. Bugün hangi sorunun cevabını bulacağız? Bir teknik direktörde hücum ve defans talimatları nasıl olmalı? Oyun dinamiklerine uygun talimatların en uygunu hangisi? Bunları kontrol edeceğiz. Biliyorsunuz iki bin on dokuzda, iki bin yirmide ya da iki bin yirmi birde e, birçok şeyleri farklı söyleyebiliyoruz. Çünkü oyun dinamikleri aslında hangi oyuncuların daha ön plana çıkacağını, hangi teknik direktörlerin daha ön plana çıkacağını, hangi dizilişlerin daha iyi olacağını bizlere sunuyor. iki bin yirmide biliyorsunuz ki en iyi taktiğin dört üç bir iki olduğunu söylemiştim sizlere. Fischer taktiği, işte ne bileyim onun dışında e, sanırım Fernando Santos'un da böyle bir taktiği çıkmıştı bu sene olmasa da. Bu oyunun en iyi taktiklerinden biriydi. Daha sonra dört üç üç, üç S F ile dört üç üç çıktı. Oyunun en iyi taktiği o demiştik ve zaten hani bunu kullananlar bildi ama birçok kişi üç S F bulamadığı için e, farklı şeylere, kanallara yöneldi. Farklı teknik direktörlere yöneldi. E, bu sene üç S F olmuyor. iki S F maksimum bir G F yapabiliyorsunuz. E, ve bence herhangi bir sıkıntı yok. Yine üç S F gibi oynayabiliyorsunuz. Çok fazla bıdı bıdı yapmayacağım. İsterseniz hücum ve defans talimatları nasıl olmalı? iki bin yirmi birin oyun dinamiklerine göre bunu kontrol edeceğiz. Öncelikle isterseniz herkesin sorunu defans. Aslında birçok kişinin sorun değil. Kabahati kendinizde bulmayın. Oyun defans yapmanıza izin vermiyor. Peki defansı yapmak istiyorsanız nasıl yapabilirsiniz? Talimatlarınız neler olmalı? Birazcık bunlardan bahsedeceğim. Şimdi defans talimatlarında defansif tarz iki tane seçenek var. Önde baskı ve tam defans. Şimdi önde baskıda top kaybı yaşandığında oyuncular önde pres yaparak topu rakip sahada kazanmaya çalışırlar. Şimdi aslında bu çok güzel bir şey, özellik ama iki bin yirmi birde iş yapmıyor. Neden yapmıyor? Sebebi oyuncuların attığı paslar çok rahat geçtiği için ve topu kapmakta zorluk yaşadığınız için bunu yaptığınızda defansta çok büyük bir sıkıntı yaşıyorsunuz. O yüzden MyClub'da ya da online klasmanda zaten seçebilirsiniz istediğiniz sistemi. Ama MyClub'da defansif tarzı tam defans olan teknik direktör seçmeniz gerekiyor. Top kaybı yaşandığında oyuncular kendi yarı alanlarına çekilip bir defans bloğu oluşturacaklar. Tabii ki de bu taktikte e, rakip üzerinize gelmiyorsa sıkıntı yaşayabilirsiniz. O zaman da neler yapmanız gerektiğini farklı bir videoda göstereceğim. Ama tam defans yaparak defansif anlamda sıkıntı yaşamanızı en minimuma indirebilirsiniz. Peki gelelim önleme bölgesine. İki tane var biliyorsunuz ki, çok önemli ama. Şimdi bir tanesi orta, bir tanesi geniş.
Genişte savunma yaparken rakip oyuncuları kanatları kanatları sürükleyin. İleriye pas atmaya çalıştıklarında da çok kişiyle savunun diyor. Arkadaşlar bunu asla ve asla seçmeyin. Burada e, defans bloğunuzun açılmasına sebep olacak. Bakın bek zaten adama doğru koşuyor. Bu sefer stoperinizle rakip forvet birebir kalıyor. Burada kesinlikle ve kesinlikle ortayı seçeceksiniz. İleriye gönderilecek tüm pasları kesen bir defans ağı oluşturun. Daha sonra rakip oyuncuları takım olarak çok kişiyle savunabileceğiniz orta alana sürükleyin diyor. E, bunu otomatik kendi de yapıyor bu arada. Hani sadece siz yapmıyorsunuz. Bu bölgede kesinlikle her zaman söylediğim gibi ilk önce orta alanı savunmanız gerekiyor. O yüzden tam defansın altındaki seçeneği orta olarak seçmeniz gerekiyor. Üçüncü özellik baskı yapma. İlk defans oyuncusu harekete geçip topu kazanmak için rakip hücumlara baskı yapar. Şimdi bu geride olduğunuz durumlarda agresif baskı yapması agresif olan bir teknik direktörü seçerseniz büyük bir artı yapıyor. Ama normal sıfır sıfır giden oyunda kesinlikle bunu da seçmemeniz gerektiğini düşünüyorum. Ölçülü, baskı yapmayı ölçülü seçerseniz ilk defans oyuncusu harekete geçip çalım yeme riskindense rakip hücumcuları belli bir mesafede tutarak engeller diyor. Bu özelliği seçmenizde çok büyük bir fayda olacaktır. Özellikle rakibin çalım atmasını engellemiş olacaksınız. Defans çizgisi. Şimdi şunu bilmeniz gerekiyor. Çizgi ne kadar sağ tarafta yani dolu olursa defans hattınız o kadar ileride olacaktır. Benim için maksimum normalde PES iki bin on dokuz yirmide beşti ama burada defans yapmak daha zor olduğu için üç ya da ikide olması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu iki aralıkta olması gerekiyor. Defans seviyesi çünkü ara topları çok fazla geçiyor. Ben defans çizgisinin iki ya da üç kademede olması gerektiğini düşünüyorum. Altında yoğunluk var. Şimdi yoğunluk da sağ tarafa doğru böyle ibreyi yükselttiğinizde birbirlerine olan yakınlıkları artıyor ki benim şu anda oynadığım teknik direktörde yoğunluğu full seçmiş durumdayım. Seviye ne kadar yüksek olursa takımın, takımın savunma sırasındaki genel olarak o kadar fazla bir arada durur diyor. Kesinlikle ve kesinlikle defans yoğunluğunun yüksek olması gerekiyor. Peki defans yoğunluğu yüksek olursa hücuma katılırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi Ahlevi ile maçı yaptım. Ahlevi'yi biliyorsunuz yendim. Ahlevi'yi yendiğim video, videoda bazı kişiler şunu yazmış. E, geride pas yapıyorsun. Şimdi beyinsiz, oyun bilgin olmadığı için geride pas yaptığımı düşünüyorsun. Ben geride pas yapmıyorum. Takımın açılmasını bekliyorum. Yoğunluğum full oynadığım için takım birbirine çok yapıştığından dolayı defansta üç dört saniye top çevirip takımın açılmasını beklemem gerekiyor. Sebebi bu. Ama oyun bilgisi olmayan beyinsizlerin böyle yorum yazması beni üzdü. Ama nitekim beyinsiz işte. Şimdi gelelim hücum talimatlarına. Hücum talimatlarındaki en büyük önemli soru, şimdi defansta şey yok. Yani Ben defansı böyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. Defansta bunu seçmeniz gerekiyor gol yemek istemiyorsanız. Peki hücumda, şimdi burada değişkenlik gösteriyor. Hücumda siz kontra hedef mi oynuyorsunuz? Top çevirme oyunu mu oynuyorsunuz? Bu çok önemli. Benim düşüncem şu, top çevirmedense oyun kontraya çok dayalı olduğu için ben kesinlikle kontra atak seçmeniz gerektiği taraftarıyım. İkisi arasındaki fark ne? Top çevirmede yeterli alan olmadığında oyuncular topa sahip olmaya bakar. Boşta olan takım arkadaşları da gerekli desteği sağlar. Yani bu tiki takaya uygun bir oyun. Tak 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 paslaşabileceğiniz ama ileri çok fazla çoğalamayacağınız bir oyun. Peki kontra atak, topa sahipken oyuncular kendilerini tehlikeli bölgelere sokarak sokacak şekilde ileri dönük oynar. Kesinlikle bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Oyun kurucu özelliği. Şimdi iki tane var biliyorsunuz ki. Uzun pas ve kısa pas. Şimdi uzun pasta tüm sahaya, sahada rakipten daha çok e, pas yaparak rakibin direncini kırın. Oyuncular pas alabilmek adına daha çok alan yaratmak için kendilerini belli mesafede tutar diyor. Ben açık söyleyeyim size, e, PES iki bin yirmi bir dinamiklerinde buna ihtiyaç duymuyorsunuz. Zaten paslar geçiyor. O yüzden uzun pas yapmanız çok daha büyük bir artı. Ceza sahasına uzun toplar gönderilmesini içeren direkt oyun tarzıdır diyor. Oyuncular alan yaratmak için rakip oyunculardan uzaklaşır. Uzun top yerine ulaştığında da önlerindeki hücumculara destek verme görevine dönerler. Kesinlikle kontra atağın altındaki uzun pas seçili olması gerekiyor. Gelelim hücum bölgesinde. Şimdi burada değişkenlik gösterebilir. Neden değişkenlik gösterebilir? Ortadan hücum yapıyorsanız ortayı, eğer kanatlardan hücum yapıyorsanız genişi seçmeniz gerekiyor. Peki orta ve geniş arasındaki farklar neler? Ortada takım genel olarak ortadan hücuma çıkar. Hazırlık sırasında orta bölgeden daha fazla bağlantı ve kombinasyon yapılır. Yani Fischer taktiği. dört üç bir iki, dört bir iki üç falan filan. Yani dört üç üç gibi taktiklerde ortayı seçebilirsiniz ortadan hücum yapıyorsanız. Peki ben kanat oynuyorum kardeşim. Ben ortadan oynamıyorum diyorsun. O zaman genişi seçeceksin. Takım genel olarak kanatlardan hücuma çıkar. Hazırlık sırasında kanatlardan daha fazla bağlantı ve kombinasyon yapılır. Gelelim pozisyon alma ve destek aralığı. Pozisyon alma, destek aralığı, pozisyon alma da ikisi çeşit, dizilişi koru ve esnek. Ben ne olursa olsun esnekten yana değilim. Oyuncular sürekli pozisyon değiştirerek ve farklı pozisyonlara geçerek serbest futbol oynar. Şimdi bunun artısı ne? Bu eğer ki çok büyük, çok iyi bir kadronuz vardır. Ofansif farkındalığı doksan dokuz, doksan sekiz, doksan yedi civarıdır ileri hattınızın. O zaman esnek yapabilirsiniz. Ama mütevazi bir kadroyla oynuyorsanız ve çok da fazla böyle oyuncularınızın birbirlerinin senkronlarını bozacak şekilde kaçmasını istemiyorsanız dizilişi koru seçmeniz gerekiyor. Ben dizilişi koru oynamaya çalışıyorum. Oyuncular takımın genel dizilimini koruyarak, koruyacak şekilde hareket eder. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Siz de bence bunu tercih edin.
Bölümün, bu videonun son konusu destek aralığı. Destek aralığı, ben açıkçası bu da e, inisiyatif kullanabilirsiniz. Destek aralığı aşağı doğru ne kadar geçi, geçirirseniz, konuşamadım, E, oyuncularınız birbirine çok yaklaşacaktır. Benim tavsiyem şu, yani tamamıyla birde oynamaktansa beş ve üzeri tercih edin. beşte e, ortadan hücum yapmak için çok ideal ama bunu tamamıyla full olan bir teknik direktörde de kanatlı iş taktiklerde çok büyük iş yapıyor, bilginiz olsun. Benim aktaracaklarım bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, rehber videoları çok önemli biliyorsunuz ki. Rehber PES iki bin yirmi bir iyi oynama taktikleri başlığında toplayacağım bunları. Oradan ulaşabilirsiniz. Ee, offside taktiği nasıl yapılır vesaire bütün özellikleri tek tek buradan aktarmaya çalışacağım. Ee, ama yorumları okuyor olacağım. Yorumlarda eğer ki bana ya şunları daha öncelik verirsen ya da şunları daha ön planda alırsan diye yorum yazarsanız ve yorumlarınız tutarsa en azından o yorumları, tutan yorumları e, daha çok isteniyor diye ön plana alabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bugün doğru teknik direktör nasıl seçilmeli, hücum bölgesi, hücum e, talimatları ve defans talimatları nasıl olmalı, bunları işledik. Gelişmiş talimatları da başka konuda işleyeceğiz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere, hoşçakalın.